Merhabalar arkadaşlar.
Başla.
10. videomuza hoş geldiniz. Bu son saydığım bir video.
Samsung A serisini kendine rakip olarak gören Oppo'nun A serisini inceleyeceğiz.
Benim dikkatimi şey çekti. Oppo genelde isimleri hep Samsung telefonları benzetiyor. Bu A serisinde de öyle. Onların A serisi Samsung A serisine rakip. Yani şimdi 4 telefon çıkarıyor. Yani Nisan'da Mayıs'ta çıkacak olan telefonlar bunlar. A94 5G, A74 5G, A74 4G, bir de A54 5G. Aynen bu dördünü şimdi kıyaslayacağız.
A54. O zaman önce işlemcilerle başlıyoruz. A94'ün işlemcisi A94 5G. İşlemcisi MediaTek Dimensity 800U. Ayrıca bu işlemcinin yanında 5G diye özellikle belirtmişler. Artık işlemcilerin herhalde 5G, 4G antenleri de içlerinde olduğu için işlemcilerle takım halinde. O yüzden işlemcinin bir özelliği gibi artık 5G. A74 5G'de Snapdragon 480 5G var. A74 4G'de Snapdragon 662 işlemci var. A54 5G'de Snapdragon 480 5G işlemci var.
O zaman RAM'lere geçelim. RAM'lerde farklar ne?
Aynen.
Ne kadar?
RAM'ler en önemlisi zaten biliyorsun. A94'te 8 GB RAM var. A74 5G ve A74 4G'de 6 GB RAM var. A54'te ise 4 GB RAM var. A54 burada çok geri kalmış. Artık çağımızın dışında kalmış.
Evet.
Bu Samsung'un A serilerinin hiçbirine rakip olamayacak kadar geride kalmış RAM olarak.
Aynen. O A serilerini kıyasladığımız videomuz da var.
Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi A54'e 4 GB RAM katmaları benim için çok garip geldi. Neyse bakalım belki aynen fiyatlara geldik.
Yani fiyatı 100 euro olsa tamam.
Belki uygun gelebilir. Sonunda geleceğiz fiyatlara.
Aynen.
O zaman gelelim ekran boyutlarına Serkan.
Bir şey değil.
Anlat bakalım.
A94'ün ekranı 6.43 AMOLED ekran, 800 nite kadar parlaklık oranı var ve 60 Hz ekran hızı. A74 5G 6.5 inç LCD 480 nite kadar parlaklık sağlıyor. Bu 90 Hz. A74 4G'nin 6.43 AMOLED ekran, bu da 800 nite kadar parlaklık sağlıyor. Bu ekran da 60 Hz. A54 5G'de 6.5 inç ekran büyüklüğü var. LCD ekran kullanıyor. 480 nit parlaklık oranı var. Bu da 90 Hz.
Şimdi ekranlara baktık mı galiba A74 5G ile A54 5G'nin ekranları aynı.
Aynı.
Çünkü boyutları aynı, nitsleri aynı, hertzleri aynı.
Aynen.
Ondan sonra da A94 5G ile A74 4G ekranları apaynı.
Evet.
Aynı nitsler aynı, AMOLED olması aynı, hertzler aynı.
Aynen.
AMOLED'lerde 60 yapmışlar, LCD'lerde 90 Hz kullanmayı tercih etmişler.
Aynen. 90 Hz yapmışlar. Evet, yani ne Samsung A serisiyle yarışabilir ne de bilmiyorum da Xiaomi'nin yeni 10T'leriyle 10 Pro'larıyla yarışabilir. Yani fiyat olarak da birbirlerine çok yakınlar. Bilmiyorum Oppo.
Yine fiyatlara geldik mi bakacağız.
Yani Oppo'nun da
<laughs> Önce IP sertifikalarını da yenelim.
aynen kısa sürecek zaten. IP sertifikaları yok çünkü. Hiçbirinin IP sertifikası yok.
Yani ıslatmayın telefonu demiş Oppo, gerek yok.
Sakın. Aynen sakın.
Gelelim bataryaya.
Batarya mı demiştin?
Belki bataryada bir şey sağlarlar belki. Bir bakalım.
Bataryalara geliyoruz. A94 5G'nin bataryası 4310 mAh. 30 Watt'a kadar şarj destekliyor. A74 5G 5000 mAh 18 Watt'a kadar şarj destekliyor. A74 4G 5000 mAh bataryası var, 33 Watt'a kadar şarj destekliyor. A54 5G'de 5000 mAh bataryası var. Bu da 10 Watt'a kadar şarj destekliyor. Durum bu vallahi, ne diyorsun?
Hiç şarj etmemeye karar vermiş bu.
<laughs>
Yavaş yavaş sabah taktım mı akşama doğru dolmayı tercih etmiş. 5000 watt bile, 10 wattla 5000 miliamper.
Ay Allah'ım.
Yani bayağı büyük bataryası. Bu da garip bir şey. Mesela en büyük modelin bataryası, yani en yüksek modelin bataryası en düşük olması yine garibime gitti.
Aynen. Ya o da evet.
Ondan sonra 4G'li A74'ün 5G'den hızlı şarj etmesi.
Enteresan gerçekten.
Bu da bir garip bir şey.
Ya.
En pahalısından en ucuzuna baktık mı? Bazen ucuzları pahalısından iyi bazı konularda. O da bana çok enteresan geldi.
Evet.
Bu Oppo'nun ne deniyor acaba?
Öyle oldu.
Yeni bir şey mi denemeye çalışıyor? Tamam, gelelim ondan sonraki konuya. Bundan sonraki konumuz kamera.
A94 5G 48 megapiksel. 4 tane kamerası var. 4K video kaydı yapabiliyor. A74 5G 48 megapiksel ana kamerası. Bunda da 4 tane kamera var. A74 4G 48 megapiksel ana kamerası. Bunda 3 kamera var. Ultra geniş açı yok. A54 5G'de 48 megapiksel ana kamerası. Bunda da 4 kamera var.
Kameraların hepsi aynı. Megapikselinden geniş açısına, lensine kadar hepsi aynı değil mi?
Ana kameralar aynı. Evet.
Sadece fark duyduğuma göre 94 4K çekebiliyor.
Evet. Sadece
Ondan sonra 74 4G versiyonunda ultra geniş açı yok.
de
Tek fark bu ikisi.
evet.
Yani kamerada fark istiyorsanız modelden modele değişmenize gerek yok.
Arka kameraları da böyle. Kamera için alıyorsanız aynen. En ucuzunu alın.
Yani <laughs>
Hiç kendinizi zorlamayın. Ön kameraları hepsinin ön kamerası 16 megapiksel. Dördünün de.
aynen burada da yani modeller arasında sıkıntı yaşamanıza gerek yok seçim yaptınız mı?
Karşılaştığımız 4 modelde 16. Aynen. Yani.
Bundan önce bir kıyaslama videosu yapmıştık. 3500-4500 arası bandında değil mi Serkan? 3500-400.
Evet. 3500 4500 bandında.
Bu telefonları kıyasladık hangisini alabiliriz diye. Ondan sonra o videonun altına Orhan Akın diye bir yorumcu var. Çok güzel bir şey demiş harbiden. Mesela iPhone SE 2020 modelini biraz spesifikasyon olarak düşük olduğunu fark ettik.
Aynen.
Bu yorumcu şey diyor ama iPhone genelde telefonlarını daha çok güncelliyor. Burada %100 haklı olduğunu dememiz lazım. Güncelleme işini artık bütün kıyaslama videolarında bahsedeceğiz. Çünkü önemli bir konu. Yani telefonun falan işlemcisi yüksekmiş, hadi olsun da güncellemediği sürece nereye kadar yani, değil mi?
Hiçbir işe yaramıyor kesinlikle.
Aynen. O yüzden Orhan Bey sizin için bu videoda dan itibaren güncelleme konusunu da katıyoruz.
Hiçbir işe yaramaz güncelleme gelmez. Evet.
Oppo'ya göre bu telefonları çıktığından itibaren iki tane daha yeni Android update'leri olacak. Yani genelde Android senede bir çıktığına göre 2 sene Android şu an 11'de onu yani 12-13'e kadar güncellenecek.
Şu an tamam.
Ondan sonra aynen bence de güzel bir şey.
Güzel.
Önemli bir konu. Orhan'ın dediği gibi.
Bence de.
Ondan sonra sadece Android update'leri değil, güvenlik güncellemeleri de çok önemli. Ne zaman çıkacak ve hangi fiyata çıkacak? Onu bir bahsedelim.
Evet. Nisan'ın sonuna Mayıs'ın başı gibi. Yani o aralıkta çıkacak. Türkiye'ye gelmesi de Avrupa'da Nisan sonu Mayıs başı gibi çıksa Mayıs'ın sonuna doğru da bizim buraya gelmiş olur. Evet.
Serkan, sen bir telefoncusun. Oppo'lar sizin orada. Nasıl iyi mi satılıyor, iyi mi gidiyor? Çok talep var mı Oppo'ya?
20 kişiden biri soruyor gibi düşünebilirsin. 20 kişiden biri ya Oppo alsam mı diyor yani. Bak Oppo almıyor 20 kişiden biri direkt.
Evet, düşünüyor. Bunların en büyük rakibi Oppo'ya göre A serisi. Samsung A serisi. Onların talebi ne kadar? Nasıl?
Samsung A'lar tabii ki çok satıyor.
Çok iyi mi satıyordur?
Oppo'nun burada zaten satan, Oppo'nun burada satan serisi Reno serisi.
He, Renault'lar.
Reno'lar burada çok revaçta. Aynen onlar bu bence bu seriden de daha iyiler yani. Bu seri biraz enteresan bir seri olmuş. Samsung A serisine gelince de Samsung A serisi zaten çok satıyor yani. Samsung hem fiyatı çok uygun hem özellikleri çok güzel. Kasaları çok güzel yapıyor Samsung.
Ben de yani bizim de videomuzda izleyebilirsiniz.
Yani
A serisini çok beğendik. Kesinlikle izleyin o videoyu, izlemediyseniz unutmayın.
evet. A karşılaştırma videomuz çok iyi aynen onu kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Evet. Ondan sonra o tamam Mayıs, Nisan, Mayıs, belki Mayıs'ın sonunda Türkiye'ye gelecek. Avrupa'da çıkıyor. Gelelim fiyatlara.
Evet.
Fiyatlar da önemli çünkü.
Fiyat aynen. Gene A94'ten başlıyorum.
Evet.
Fiyatı 369 euro.
Aynen.
Türk lirası olarak da 3600 3000 bandında falan çıkar diye tahmin ediyoruz burada. A74 5G'nin 319 euro. Bu da Türkiye Türk lirasına 3100 liraya karşılık geliyor. Bu da 2.500-2500 lira bandında çıkar. Çünkü özellikleri çok düşük. A74 4G 249 euro. En ucuzu bu zaten 4G'li olduğu için.
Hı hı.
Bu da Türk lirası 2429 lira ediyor. Bu da 2000-2100 lira bandında gibi tahminim çıkar. Burada da en çok satan büyük ihtimal bu model olur. Bu kesin gelir yani buraya. Diğerlerini bilmem ama. Çünkü 4G'li.
Hı hı.
A54 5G'de 269 euro 2624 lira ediyor. Bu da 2500-2400 bandında olur.
Zaten 5G'yi tercih etmemize şu an gerek yok. Onu geçen videomuzda da konuşmuştuk. 5G Türkiye'ye biraz bir iki sene daha var yani. 2023 gibi tam kullanıma başlanacak. 2022'de işte ön yani bir iki pilot bölgede kullanılmaya başlanır. Güzel yani İstanbul'un güzel bölgelerinde. Diğer şehirlere biraz daha geç gelir ama İstanbul'da tabii ki daha önce çıkar.
Evet, 5G.
O yüzden 5G'ye boşuna para vermeye gerek yok. O bir tercih meselesi değil bizim için şu an yani.
Ondan sonra gelelim. Bak şimdi ben olsam, biz olsak, yani ben olsam hangi telefonu alırım?
Gelelim. Evet.
Burada fiyat farkları
Hangisi? Hangisini alırsın?
250 ile 370 arası. Yani 120 euro fark var aralarında.
Evet ben...
Şeye baktım mı benim için AMOLED ekranı şart. O yüzden LCD olanları eledim. Ne kalıyor? A94 ile A74 4G kalıyor. 5G'ye şu an çok önemsemediğim için.
Evet.
Tek fark ne biliyor musun? Sadece o 8 GB 6 GB arasındaki farkla biraz A94'e yöneliyorum ama bataryaya gelelim, şarj hızına gelelim, AMOLED'e gelelim, fiyata gelelim.
Aynen.
Kamera ultra geniş açısı hariç hepsinde A74 4G benim için bu listede öne çıkan telefon.
Aynen.
Ben olsam kesinlikle ona paramı harcarım.
Aynen.
Ama tabii ki ele almadan önce bir şey diyemeyiz. Bu sadece spesifikasyonlara baktığımız için böyle diyoruz.
Bence de yani şimdi Oppo alacaksam, bu dördünden birini alacaksam ben de A74 4G'liyi alırım. Çünkü hem fiyatı gayet uygun. Yani dediğim gibi 2000-2200 lira gibi olsa Türkiye'de süper bir fiyat. Kullanılır. RAM'i de 6 GB yeter. PUBG oynarsınız. Diğer oyunları zaten oynarsınız. Onun dışında aralarındaki en hızlı şarj olan telefon 33 Watt'a kadar destekliyor. 5000 mAh batarya 2 gün rahat götürür. A74 4G'yi seçiyoruz.
Evet, bu listede A74 4G kesinlikle.
Karşılaştırma yaptığımız Oppo'ların arasında bu 4 telefondan en çok yoruma yazdığınız telefonu alıp inceleyeceğiz. 94, 74'ler, 5G, 4G, 54. Yani bunların arasından hangisini en çok görmek istiyorsanız kutu açılım videosu yapacağız. Uzun kullanım videosu yapacağız. Bir tane model hakkımız var. Yazın. A94'ü öğrenmek isteyen olabilir. A74'ü öğrenmek isteyen olabilir. Biz yani o bütün yorumları bir araya getireceğiz. En çok hangisini görmek istiyorsanız onu alacağız ve kutu açılımı yapacağız.
Geldik sonuna zaten videonun vedalaşma vakti. 197 takipçideyiz. 3 tane daha kaldı. 200. kim olacak? Çok heyecanlı. Sen mi, sen mi, sen mi? Herhangi biri 200.
Sen mi sen?
izleyicimiz olabilir. 200.
Aramızdan biri o şanslı kişi olacak. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Bizi çok güzel motive ediyorsunuz. Harika şeyler yazıyorsunuz. Yani normalde internette herkes birbirine kötü şeyler yazar. Ama bizim videolarımız altında harika şeyler yazıyorsunuz. Ve bu bizi gerçekten çok heyecanlandırıyor.
Evet.
Ve neyi öğrenmek istiyorsanız bilgisayara kadar soran oluyor. Biz onlara da cevap veriyoruz. Bilgisayar almak isterseniz, kulaklık almak isterseniz. Dedim ki ben telefoncuyum. Aytaç yazılım işiyle uğraşıyor. Teknolojinin içindeyiz yani. Her anlamda içindeyiz. Her şeyine kadar. Ne bileyim PlayStation 3 kolundan PlayStation 5 kulaklığına kadar her şeyle her gün elimizden geçiyor.
Bu ne öğrenmek istiyorsanız teknolojiyle alakalı bize yorumlarda sorabilirsiniz. İstediklerinizin kutu açılımını yaparız. Yani yorumları çok önemsiyoruz.
Evet, aynen. Buna kesinlikle devam edin.
O yüzden bu konuyu aynen ne öğrenmek istiyorsanız yazın.
Ettiğiniz gibi devam edin.
Yani elimizden gelenin daha da iyisini yapacağız inşallah. O zaman kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Peace.
Görüşmek üzere.
Güvenlik güncellemeleri <laughs> anlatın.
Yok, güzel söyledin.
<laughs> Güvenlik <laughs> bir desene bir.
Güvenlik güncellemeleri. Güvenlik güncellemeleri.
Aynen.